Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. İşte şimdi satın alınan 100 milyon ve 500 milyon Shiba Inu'nun değeri 1 milyon dolar ve 10 milyon dolar olacak. Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, haberi beğenip paylaşarak Shiba'nın yeni yatırımcılara ulaşmasına, bilinirliğinin artmasına katkıda bulunabilirsiniz. Shiba Inu yatırımcıları, Shiba Inu'nun fiyat seviyesi 0,002 doların üzerine çıkarsa, 100 milyon ve 500 milyon SHIB varlıklarının 1 milyon dolar ve 10 milyon dolara fırlayacağını görebilirler. Kripto piyasası yakın bir yükseliş eğilimine hazırlanıyor. Ancak son zamanlarda yeniden ortaya çıkan düşüş baskısı nedeniyle fiyatlar raporlama döneminde düşük kalıyor. Bitcoin, BTC şu anda son 24 saatte %3,7'lik bir düşüş yaşarken, Shiba Inu da dahil olmak üzere altcoin'ler de benzer fiyat düşüşleri kaydetti. SHIB, bu ayın başında elde ettiği kazançların çoğunu geri verdi ve şu anda aylık zaman diliminde %0,18 gibi çok az bir artış kaydetti. Bu, Nisan ayındaki %27,16'lık çöküşün ardından geldi. Bununla birlikte piyasa katılımcıları bu gerilemeyi, beklenen yükseliş öncesinde indirimli fiyatlardan daha fazla varlık satın alma fırsatı olarak görüyor. Santiment'ten elde edilen veriler, 100 bin ile 1 milyon arasında Shiba Inu tutan adreslerin, 1 Mart'tan bu yana 10,1 milyar SHIB satın alarak bakiyelerini artırmaya devam ettiğini gösteriyor. Ayrıca en az 1 milyar tokene sahip olanlar, 24 Şubat ile 23 Mart arasında 3,86 trilyon SHIB satın aldı. Bu birikim çılgınlığının arkasında, yatırımcıların kendilerini Milyonerler Kulübü'ne sokabilecek uygun bir fiyat artışı öngörmesiyle Shiba Inu'nun önemli fiyat hedeflerine ulaşacağı yönündeki iyimserlik var. Sonuç olarak geçtiğimiz günlerde 100 milyon ve 500 milyonluk yatırımların 1 milyon dolar ve 10 milyon dolar değerinde olması için gereken şartı değerlendirdik. 1 milyon dolar ve 10 milyon dolar değerinde 100 milyon Shiba Inu. Mevcut fiyatla 100 milyon Shiba Inu satın almak için bir yatırımcının 2248 dolar taahhüt etmesi gerekiyor. Bu varlıkların 1 milyon dolarlık bir değere ulaşması için Shiba Inu'nun, SHIB'in mevcut değerinden %44, 383'lük bir artışı temsil eden bir fiyat noktası olan 0,01 dolara fırlaması gerekiyor. Üstelik bu 100 milyon SHIB tokeninin değeri, Shiba Inu'nun 0,1 dolar civarında bir fiyat elde etmesi durumunda 10 milyon dolara yükselecek. Bu fiyata ulaşmak için SHIB'in %444.739 oranında artması gerekiyor. Bu fiyat noktaları imkansız gibi görünse de kripto tahmin platformu Telegaon, SHIB'in 2030 ile 2040 arasında 0,01 dolara, 2050'de ise 0,1 dolara ulaşabileceğini tahmin ediyor.
1 milyon dolar ve 10 milyon dolar değerinde 500 milyon Shiba Inu. Bu arada daha düşük bir fiyata 1 milyon dolar veya 10 milyon dolar üzerinde oturmak isteyen yatırımcıların mevcut fiyattan daha fazla SHIB tokeni satın alması gerekecek. 500 milyon tokeni hedefleyenler için 11. 240 dolarlık bir başlangıç yatırımı gerekiyor. Shiba Inu 0,002 dolarlık fiyat hedefine ulaşırsa, bu 500 milyon SHIB tokeninin değeri 1 milyon dolara ulaşacak ve mevcut değerinden %8796 artışa işaret edecek. Ancak 10 milyon doları elinde tutmak için bu bakiyeye sahip yatırımcıların SHIB'in 0,01 dolarlık fiyata ulaştığını görmesi gerekecek. Bu değerlendirmeler, servet kazanmak isteyen Shiba Inu yatırımcıları için cazip bir satın alma fırsatı sunuyor. Ancak bunların yalnızca değerlendirmeler olduğunu ve Shiba Inu'nun sunulan fiyatlara asla ulaşamayabileceğini unutmamak gerekir. Sonuç olarak bu yatırım tavsiyesi olarak kullanılmamalıdır. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir. Yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.